Gidiyorum o zaman, kal burada.
Kapıyı.
Hadi.
Eve gidiyoruz.
Eve gidiyoruz hadi anneciğim.
Kapıyı eve gidiyoruz.
Eve gidiyoruz hadi. Hadi teyzenlerden gidiyoruz. Hadi. Tamam. Bitti. Oğlum. Hadi. Hadi eve. Çabuk. Çabuk. Çabuk eve. Çabuk eve. Çabuk eve çabuk.
Şarjını al, eve gidiyoruz.
Hadi. Tamam. Evde çek.
Şarjını al, eve gidiyoruz.
Şarjını da al. Eve.
Sonra yine gelirsin. Burn! Anne götürecek varsa iş yerine. Şarjını al, eve gidiyoruz. Buruce. Şarjını al, eve gidiyoruz.
Evde çekiyoruz. Hadi gel beraber çekiyoruz evde. Hadi Emine teyzene gidiyoruz.
Hadi arabaya bin, evde çek.
Tamam.
Birazdan
Var hadi teyzem bekliyor. Bırakırım seni burada.
Şarjını al, eve gidiyoruz.
Tamam.
Evde bulursun evde.
Lan döndü.